Şah dedi ki sen kimin kapısında dilencilik yaptığını bilmiyorsun. Sen böyle bir imamı bırakıp insanlara el açıyorsun. Oraya gidemeyen insanlar da uzaktan tevessül edebilir. E illa da kabrinin başında olacaksın diye bir kural yoktur. Namazından sonra Ehl-i Beyt'e tevessül edebilirsin. Israrla hem de tevessül edin. Müşkülünüzü ona söyleyin. Ondan o müşkülünüzü alın. Hangi padişah döneminde olduğunu bilmiyorum. İran'da bir padişahın dönemi, Nadir Şah da olabilir. Bir kör adam varmış. Haremin etrafında dileniyor. Kördür. Şah geliyor, İmam Rıza'nın haremine gidecek. Bakıyor bu dilenci burada. Diyor sen ne yapıyorsun burada? Diyor dileniyorum. Kaç yıldır burada dileniyorsun? Diyor işte yirmi yıldır, on beş yirmi yıldır dileniyorum buralarda. Diyor sen bu İmam Rıza'nın yanında hep bu işi yaptın, evet. Diyor ben gidiyorum İmam Rıza'ya ziyaret edip geleceğim. Sen yirmi yıldır burada İmam Rıza'dan şifanı almamışsan, isteyememişsen sen bir işe yaramıyorsun demek ki, inanmıyorsun demek ki. Ben gidiyorum İmam Rıza'ya türbeye. Çıktığımda eğer senin gözün açılmamışsa senin kelleni vuracağım. Askerlere diyorlar yakalayın bunu, bekletin. Askerler yakalıyor onu, bekletiyor. Şah giriyor içeriye, ziyaretini yapıyor. İnanca bak, şahın inancına bak. Diyor mümkün mü İmam Rıza'dan birisi bir şey istesin, yürekten bir şey istesin, o da vermesin. Şah diyor gitti İmam Rıza'ya, ziyaretini etti, geldi. Şimdi adam tir tir titriyor askerlerin yanında. O kör adam yüzünü dolandırdı İmam Rıza'ya, dedi ya İmam Rıza sen biliyorsun kafam gidecek. Kafam gidecek, bu öldürecek bu şah beni, amandır. Adamın gözü açıldı. Şah diyor geldi, adamın gözü açıldı. Adamın kellesi kurtuldu. Şah dedi ki sen kimin kapısında dilencilik yaptığını bilmiyorsun. Sen böyle bir imamı bırakıp insanlara el açıyorsun. Sen asıl şahın yanında insanlara el açıyorsun. Kimden isteyeceğini bilmiyorsun. Bak, korku gerçek niyeti ortaya koydu. Sen şimdi gerçekten niyet edebildin.